Şimdi bununla ilgili bir takım sebepler ileri sürülüyor. Ben işte teolojik ve sosyolojik temel ve sebep olarak ele almayı düşünüyorum bunları. Şimdi teolojik sebep dediğimizde bir kere o dönemde Safet ne dedik? Kabalistik geleneğin çok önemli bir merkezi. Şimdi Kabala, Yahudi mistik geleneği çok daha önceye dayandırılır ama işte Kabala ismiyle anılması işte 12. 13. yüzyıllar. Şimdi Kabalistik gelenek içerisinde de iki ekolden biz bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi İspanya ekolü, İspanya Kabalası. Bir diğeri de Safet Kabalası. Buna Lurianik Kabala da deniyor. Şimdi arada fark var. Temel olarak işaret edeyim bu farka. Şimdi İspanyol Kabalası daha teorik ve felsefi görülen Kabaladır. İşte Sefarad, İspanya'daki Sefarad Yahudilerinin ortaya koyduğu bir kabalistik gelenek. Neye dayanır bu kabala? Nefis ve kurtuluş fikri, özür dilerim, yaratılış fikri. Yani nefis kategorileri, ruh kategorileri ve dünyanın yaratılışı. Ve merkezinde de Sefirot denilen bir doktrin vardır. Sefirot'u, yani ileride inşallah bu Kabala'yla da ilgili bir temel bilgi veririz, üzerinde dururuz. Kısaca şunu söyleyeyim. Sefirot bir nevi sudur fikridir. 10 tane Sefirot vardır. İşte bunu işte ilahi sıfatlar olarak görebiliriz. Ve bu ilahi sıfatların bir hiyerarşi içerisinde tecellisi sudur biçimde ve bu ışıma olarak da tasvir edilir. Biraz böyle işraki bir, yani bizim geleneğimizle mukayese edecek olursak böyle işraki geleneğe yakın. Bu ışıma şeklinde bir yaratılış tesis edilir ve bir aslında temelinde bir hani mükemmellik fikri de vardır. Gerçi bu sudur kötülükle ortaya, yani kötülük problemini de doğurmuş olsa da çok detaya inmek istemiyorum çünkü işte bu ilahi nurları, ilahi isimleri, sıfatları taşıyan kapların kırıldığı kabul edilir. Yani kötülük de bununla açıklanır genellikle. Ama neticede teoriktir, yaratılış fikri üzerine kuruludur. Ve bakın bu tarz bir kabala Sefarad Yahudilerin <clears throat> daha ziyade de hani gelişim gösterdiği sulh ortamında yaşadığı dönemin ürünü nispeten ve bu kabalanın ortaya çıkmasına da genellikle felsefenin etkisine karşı bir tepki olarak görülür. Yani felsefe Yahudilik dışı bir gelenek. Biz kendi felsefemizi üretelim.
Daha organik, bu da nedir? Yahudi mistik geleneği. Ve felsefe daha üst entelektüel Yahudilere hitap eden bir gelenek ama Kabala, gerçi başlangıçta daha hani özel halkalar üzerinden ilerlemiş ama daha sonra halka da mal olmuş. Biz özellikle de bunu Hasidik gelenek içerisinde göreceğiz. Bir müddet sonra halka mal olmuş, başlangıç itibariyle de daha otantik, içeriden bir gelenek olarak sunulmuş. Yani bir sulh döneminin, bir özgüven döneminin eseri olarak görebiliriz. Şimdi Safet'te gelişen Kabala'nın farkı ne? Safet Kabalası ya da işte Yitzhak Luria yine işte Safet Kabalası ile ilişkilendirilen bir kabalacıdır. Ondan dolayı da Luriyanik Kabala, Luriyacı Kabala da deniyor. Bu Kabala'nın merkezinde ise kurtuluş fikri var. İşte kötülük, sürgün, kurtuluş. Hangi sürgün bu sürgün? İspanya sürgünü. Yani tabii ki Yahudiler sürgünde miladi ilk yüzyıldan itibaren. Ama buna bir de İspanyol sürgün tecrübesi eklendiğinde ve düşünebiliyor musunuz? Altın çağdan gümüş çağa, daha sonra da bir kovulma sürecine maruz kalıyor Yahudiler. Yani onlar da bu tabii ki ciddi bir travma da oluşturuyor ve kurtuluş fikri bu büyük sürgüne de ekleniyor, bu İspanya sürgünü, bu tecrübe. Ve burada çok enteresan yeni unsurlar devreye giriyor. Sefirat doktrini merkezde demiştim ya İspanyol Kabalası'nda. Safet Kabalası'nda da Simsum denilen bir fikir var. Ve buna bağlı olarak da Tikkun Olam. Tikkun Olam nedir? Dünyanın tamir edilmesi, dünyanın restorasyonu. Tamam. Bu sudur sırasında işte kötülük ortaya çıktı. Yani ilahi plana uymayan bir kaos ortaya çıktı. Kapların kırılması deniyor buna. Ve dünya tamir edilmeyi bekliyor. İşte nur, dünyaya yayılmış nur parçacıklarını tekrar asli yerine geri iade etmek gerekiyor. Kabalacıların işte birinci misyonu da bu. Dünyanın tamiri, restorasyonu deniyor. Kısaca tikkun. Şimdi buradan hareketle mesela Gazze'li Natan, Sabatay Sevi'nin sergilediği bir takım şeriata aykırı tavırları bununla açıklıyor. Diyor ki bu nur parçacıkları dünyanın her yerine yayıldı. O parçacıkları oradan toplamak için biraz gnostik unsurlar da vardır burada.
Dünyanın her bir bölgesine en uç noktalara kadar gitmesi gerekti Mesih'in. Yani Mesih'in Müslüman olması da aslında o İslam <laughs> dünyasına yayılmış nur parçacıklarını tekrar toplamak. Çünkü bir asır sonra da Sabataycı olan bir şahıs Jacob Frank, onun Hristiyanlığa geçtiğini biliyoruz biz. Özellikle de Polonya ve Doğu Avrupa'da işte Sabatayist hareketin devam ettiricisi. Yani o da bu şekilde yorumlanıyor. İşte Hristiyan dünyasına <laughs> yayılmış kötü nur parçacıklarını toplamak, kötülüğe son vermek. Ve işte Sabatay Sevi'den sadır olan bu hareketler o kaotik alanda işte bir takım yılanlar var. Onların ne diyelim, ne denir? Şeye ne denir? Baştan çıkarması. O yüzden de bir takım böyle meczup tavırlar sergiliyor şeklinde böyle bir, yani yeni bir Luriani Kabala'yı alıp bunu Sabatay Sevi'nin ne diyelim karakterine uygulanması diyebiliriz. Ve bu Kabalistik gelenek içerisinde de kalıcı bir yer edinmiş kendisine, onu da görüyoruz. Yani hani Sabatayist hareket bir sahte Mesih hareketi olarak görülüyor geniş Yahudi kitleler nezdinde, ama bu yorum Luriani Kabalı üzerinden yapılan bu Sabatayist Kabalistik yorumda bir şekilde yer aldığına da dikkat çekiliyor. Şimdi teolojik boyut olarak Luriani Kabala'ya işaret ettik. İşte bu kurtuluş fikrine. Ve sosyolojik boyut olarak neyi söyleyebiliriz? Şimdi sosyolojik boyut olarak üzerinde durulan bir nokta şudur. İşte bu sürgün tecrübesi, Yahudilerin yaşadığı İspanya'dan kovulma tecrübesi etkili oldu. Ve daha ziyade de İspanya'dan kovulan Sefarad Yahudilerin olduğu coğrafyalarda etkiliydi bu hareket. Şimdi araştırmacılar diyorlar ki hayır, sadece bu coğrafya etkisi bu coğrafyayla sınırlı değil. Avrupa'ya da gitti. Hiç baskı görmeyen toplumlarda da etki gösterdi. Yani Sefarad değil, İspanya sürgünü tecrübesi yaşamamış, baskı da görmüyor hali hazırda sulh ortamında. Dolayısıyla sırf yani bunu İspanya sürgünüyle ve Sefarad tecrübeyle açıklayamayız diyorlar. Ama benim bakış açım şöyle, tabii ki bu konu uzmanı değilim ama kendi yorumum olarak söylüyorum. Daha ziyade etkili olduğu yerler Osmanlı coğrafyası ve Sefarad, bir şekilde o Sefarad kültürüyle, yani İspanya sürgünüyle alakası olması. Şimdi deniyor ki Avrupa'ya da yayıldı. Ama tamam da Avrupa'da yayıldığı yerlere biz baktığımızda Amsterdam, Londra, İtalya. Bakın buralarda ne dedik biz? Buralardaki Aşkenaz topluluklar kovulmuştu. Buralara sonra kimler geldi? İspanya'dan sürülen Yahudiler geldi ve tekrar oradaki Yahudi cemaatleşmesi Sefarad Yahudiler üzerinden oldu. Dolayısıyla bunu yabana atmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bu İspanya tecrübesini yabana atmamak gerekiyor. Ve burada kripto kimliklerini devam ettirdiler. Şimdi İspanya'dan ve Portekiz'den kovulduktan sonra Yahudiler işte çoğunu Osmanlı topraklarına geldi. Ve bunlar ister kripto olsun, ister hiç kripto olmamış, Yahudiliğini hep muhafaza etmiş Yahudiler olsun. Dinlerini yaşamada bir sıkıntı yaşamadılar Osmanlı topraklarında. Ama Avrupa toprakları o kadar âli cenap değildi. Bir kere ilk planda İspanya ve Portekiz etkisinde olmayan Katolik ülkeleri tercih ettiler. Ve daha sonra bu ülkelerden bir kısmı da Protestanlaşan ülkeler. Ama başlangıçta rahat Yahudiliklerini yaşayamadılar. Kripto kimliğini devam ettirmek durumunda kaldılar. Hatta Protestanlaştıktan sonra bile bu ülkeler yine de bir baskı, çünkü Protestanlar da öyle yani Katoliklere karşılığında Katoliklere karşı bir baskı var ve Yahudilere de başlangıçta o kadar âlicenap göstermiyorlar. Ve burada bu çift kimliklerini devam ettirmek durumunda kaldılar. Şimdi Mesih'i etkinin onlar üzerindeki açılımı çok daha farklı olacaktır. Aa işte yani bir rahatlama olarak görüyor. İşte Mesih geldi artık kurtulduk gibi. Yani işin Avrupa boyutunda da o seferat kültürü göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 19. yüzyıldan sonra Aşkenazlar daha öne çıkıyor bu bölgelerde de. Mesela bugün Fransa'da da seferatlar hala önemli bir unsurdur ama işte İngiltere'ydi, Almanya'ydı, tamam Aşkenazlar daha fazla ama 19. yüzyılda Aşkenazların tekrar orada üstünlük kazanması. Yani o döneme kadar büyük ölçüde Seferat ve İspanya sürgünlüğünü yaşamış topluluklar. Bir de işin ilginç bir tarafı, mesela Amsterdam cemaati sadece İspanya'dan sürmüş Yahudilere de ev sahipliği yapmamış. Polonya'da katliama uğramış, 1648-49 katliamı vardır. Hmelnytsky katliamı denir. Şimdi ben Polonya Yahudilerinden bahsederken oraya geleceğim. Ama Osmanlı Yahudilerine bir girdik çıkamıyoruz. <laughs> Ve Fransa'da 17. yüzyılın ilk yarısı işte ikisi de katliama uğramış Yahudileri ev sahipliği yapmış. Yani yine bir katliam tecrübesi yaşamış. Yine Polonya'da etkili bu hareket. 1648 katliamını yaşamış gruptan bahsediyoruz. Yani tamam, geniş bir coğrafyaya yayılmış olabilir ama asıl ağırlık merkezine baktığımızda doğrudan ya da dolaylı olarak sürgün tecrübesiyle ve katliam fikriyle ilişkili Yahudiler olduğunu görüyoruz. Tamam, Yemen değil belki. Kuzey Afrika'nın her bölgesi değil belki. Yani ben bu kısmı, işin bu tarafını tamamen yabana atmamak gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer noktada matbaa var o yüzyılda. Çok ciddi bir şekilde. Haberler çok çabuk yayılıyor. Yani bir asır önce mesela böyle bir Mesihlik iddiasında bulunsaydı bu kadar hızlı yayılır mıydı? Yani bir de o işin o tarafını da teknolojiyi de, yeni bir teknolojiyi de işin içine dahil etmek gerekiyor.
Hocam Sabatay Sevi'nin İslam'a dönüşüyle İslam'a dönenler ama tamamen Osmanlı coğrafyasında değil mi?
Evet, 200 aileden bahsediliyor. Osmanlı coğrafya, bildiğim kadarıyla Osmanlı coğrafyasında kalıyor. İşte kendi ailesi, eşi başta olmak üzere 200 aile.
Yani sizin yorumunuz bağlamında da Avrupa'daki işte Hollanda'daki falan konvertolar zaten rahatlayalım diye Sevi'yi takip ederken tekrar bir konverto olmak gündeme gelince ondan vazgeçebiliyorlar.
Evet, aynen. Bir de evet, işin o yönü de var. Zaten gizli kimlikten kurtulmak istiyorlar, kripto kimliğinden. Yani o tek, yani o konu, o 200 bahsedilen 200 aile, yani şöyle söyleyeyim. Rakamlar 3000'e kadar falan çıkarılıyor. Yani Sabatay Sevi'nin izinden Müslüman olanlar 200 aile ama kaçla çarpabiliriz? En az bir 5 ile çarpmamız lazım bir kere. Yani 3000 rakamı biraz abartı belki de. Şeyden önce, Müslüman olmadan önce iki taraftarların da 80 bine kadar çıkaran var. O rakam abartılı görülüyor. Ama bir 10 bin kişi muhtemelen peşinden gitti. Aktif olarak en azından. Ya da aktif pasif, yani bilemiyorum. Rakamlar her zaman bir abartı içeriyor. 80 bin rakamı bir kere külliyen abartı. Ve Sabatay Sevi'ye inananların çoğu da o Müslüman olduktan sonra vazgeçiyorlar inanmaktan. Ve bu da yeni bir travma doğuruyor zaten Yahudiler üzerinde. Hasidilik hareketini <laughs> biraz bununla ilişkilendiriyor araştırmacılar. Şimdi günümüze kadar da tabii devam edecek şekilde bu dönme hareketi, yani Sabatay Sevi ile birlikte görünüşte Müslüman olup gizliden gizliye Yahudiliğe devam ettiren grup hala da var.
Bu Yahudilik de tabii ki Sabateist Yahudilik. Yani Sabateist Mesih'i şeriat denilen, yani bildiğimiz klasik Yahudi şeriatı değil. İşte bu dönme denilen grup, dönme ifadesi daha çok işte Sabatay Sevi Müslüman olduktan sonra onunla birlikte, yani Müslüman olanlar için kullanılıyor. Avdeti, dönme. İşte bunlar üç kola ayrıldığı genelde böyle açıklanır. Bu kollardan biri daha geleneksel İslam yaşayışına yakın ve büyük ölçüde de hani Türk Müslüman toplumuna asimile olduğu söylenir bu grup için. Bir grup daha laikleşmiş bir grup ama bir grup özellikle Karakaş denilen bir grup bunlar. Kripto kimliği devam ettiriyor, hatta çok radikal bir mecraya giriyor dönme hareketi. Mesela bu grup için şey denir, günah övülüyor aksine. Ne kadar çok günah işlersen o kadar makbulsün. Çünkü bir an önce Sabatay Sevi'nin tekrar ikinci gelişini bekliyorlar. Tekrar Mesih Yahudi geleneğinde genelde şöyle bir inanç vardır. İşte bütün Yahudiler şeriata uyduğunda Mesih gelecek ya da bütün Yahudiler işte şeriattan uzaklaştığında kötülüğü yaygınlaştırmak ve temin etmek her zaman daha kolaydır. Böyle bir tersinden de Yahudi şeriatına bakıyor. Yani ikinci Mesih'in gelmesini hızlandırmak için kötülükle işbirliği yapmak aksine kendinde iyi bir şey. Mesih'i anlamda pozitif şeklinde. Yani çok değişik, mesela ensest ilişkiye izin vermeye kadar giden çok değişik uygulamalardan bahsediliyor. Yani bu kadar söylemekle yetindim. Çünkü dönme hareketi çok da hani bir dönem çok da hani çok hani popülist bir mecraya da çekilmiş bir durum. Ama burada bir realite, bunu da görmek gerekiyor. Şimdi ben